yirmi dört Ocak iki bin beş tarihi itibarıyla kurası çekilen otuz dört bin altı yüz konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar teslim hedefimiz toplamda yaklaşık yetmiş dört bin bağımsız birim olacaktır.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın koordinesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızca hak sahibi vatandaşlarımız için yetmiş dört bin bağımsız bir, yetmiş dört bin bağımsız bölümün inşasına başlanmıştır. Bunlardan otuz yedi bin üç yüz kırk sekiz adet önceden belirlenen rezerv alan, yirmi iki bin yüz otuz yedi yerinde dönüşüm rezerv alan ve on üç bin dokuz yüz altmış beş adet ise köy evi kırsal konut olmak üzere yaklaşık yetmiş dört bin bağımsız birimin temelleri atıldı ve bunların inşası da devam etmektedir.
Köy evlerin, köy evlerimiz ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından kırsal alanlarda yapımına karar verilen on üç bin dokuz yüz altmış beş köy tipi kalıcı konutların tamamının temeli atıldı. Birçok kırsal mahallemizde kalıcı köy konutlarımıza vatandaşlarımızı yerleştirdik. Yapımı tamamlanan konutlara da peyderpey hak sahibi vatandaşlarımız yerleşiyor.